Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Hur T V izleyicileri, evvela hepinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir önceki dersimizin başında da arz etmiştim. yirmi ikinci söz, vahdet, ahadiyet ve tevhidi ispat eden binler delillerden on iki burhan ve on iki lemadır. Bugün iki ve üçüncü burhanlarla sohbetimize devam edeceğiz inşallah. İkinci burhan, gel bütün bu ovaları, bu meydanları, bu menzilleri süslendiren şeyler üstüne dikkat et. Her birisinde o gizli zaten haber veren işler var. Evet, her bir şeyin üstünde Cenab-ı Allah'ın bir turası var, bir sikkesi var, işaret veriyor. Adeta her biri birer tura, birer sikke gibi. O gaybi zaten haber veriyorlar. İşte gözünün önünde bak, bir dirhem pamuktan ne yapıyor? Haşiye doğuma işarettir. Mesela zerre gibi bir afyon müzrü, bir dirhem gibi bir zerdali nuvatı, bir kavun çekirdeği nasıl çuhadan daha güzel dokunmuş yapraklar, patiskadan daha beyaz ve sarı çiçekler, şekerlemeden daha tatlı ve köftelerden ve konserve kutularından daha latif, daha leziz, daha şirin meyveleri hazine-i rahmetten getiriyorlar. Bize takdim ediyorlar. Evet, bak kaç top çuha ve patiska ve çiçekli kumaş çıktı. Bak ondan ne kadar şekerlemeler, yuvarlak tatlı köfteler yapılıyor ki bizim gibi binler adam giyse ve yese kafi gelir. Hem de bak bu demiri, toprağı, suyu, kömürü, bakırı, gümüşü, altını gaybi avucuna aldı, bir et parçası yaptı. Haşiye unsurlardan cismi hayvani halk ve nutfeden zihayatı icat etmeye işarettir. Bak gör. İşte ey akılsız.
İşte ey akılsız adam, bu işler öyle bir zata mahsustur ki bütün bu memleket, bütün eczasıyla onun mucize kuvveti altında duruyor, her arzusuna ram oluyor, boyun eğiyor. Evet, her biri birer tura, birer sikke gibi o gaybi zaten haber veriyorlar. Evvela tura ve sikkenin ne olduğunu bir misal ile izah edelim. Efendim, Osmanlı liralarının bir yüzünde padişahın turası vardır ve onun ismi yazılıdır. Diğer yüzünde ise basıldığı yerin ismi, mesela Konstantiniye yazılıdır. Ve Zaman Hazretleri bu kelimeleri bütün ilahi sanat eserlerine tatbik ediyor. Mesela bir meyvede Allah'ın Razak isminin okunması cihetiyle o meyve bir turadır. Yani mühür ve imzadır. Öte yandan bir meyve bütün bir kainat fabrikasının müşterek çalışmalarıyla, yani kainata o meyvenin yeşermesi için yardımcı olan güneştir, havadır, sudur, topraktır vesaire. Bütün bu varlıklar ne yapıyor? Buna yardımcı oluyor. Kainat fabrikasının müşterek çalışmalarıyla meydana gelmesi cihetiyle ve o meyve bir kudret sikkesi, yani umumi damgası taşır. Ve Zaman Said Nursi Hazretleri dersin haşiyesinde unsurlardan cismi hayvaniyi halk ve nutfeden zihayatı icat etmeye işaret etmiştir. Mesela her bir canlının bedeni kainattaki elementlerin ilahi kudretle bir araya getirilip terbiye görmesi ve böylece bambaşka bir mahiyet kazanmaları neticesinde ortaya çıkmıştır. Bedenimizin büyük eseriyeti sudan, bedenimizin büyük eseriyeti sudan meydana gelir. Demek ki bu su gaybi bir el tarafından terbiye görerek başka, başta karnımız olmak üzere bütün azalarımıza vazife yapıyor. Sudan organlar yapılıyor. Bu mucize sanatlara suya isnat etmek elbette mümkün değildir. Bedenimizde vazife alan bütün elementler de aynı şekilde düşünüldüğünde bütün bunların gaybi bir el tarafından bir araya getirildiği ve insana çok lüzumlu olan azaların yaratıldığı açıkça anlaşılır. Aksi halde insanı bilmeyi, Onun ihtiyaçlarını görmeyi ve organ yapma kabiliyetine sahip olmayı o elementlere vermemiz gerekecektir. Bu ise birinci burhanda geçtiği gibi tam bir safsatadır. Evet, üçüncü burhana devam ediyoruz. Gel bu mutaharrik antika sanatlara bak. Haşiye hayvanlara ve insanlara işarettir. Zira hayvan şu alemin küçük bir filistesi ve mahiyeti insaniye şu kainatın bir misali musaggarı olduğundan, kainatın küçük bir misali olduğundan adeta alemde ne varsa, tüm kainatta ne varsa insanda numunesi vardır. Her birisi öyle bir tarzda yapılmış, adeta bu koca sarayın bir küçük nüshasıdır. Bütün bu sarayda ne varsa o küçücük müteharrik hareket eden makinelerde bulunuyor. Hiç mümkün müdür ki bu sarayın ustasından başka birisi gelip bu acip sarayı küçük bir makinede derç etsin? Hem hiç mümkün müdür ki bir kutu kadar bir makine bütün bir alemi içine aldığı halde tesadüfi veyahut abes bir iş içinde bulunsun? Demek bütün gözün gördüğü ne kadar antika makineler var. O gizli zatın birer sikkesi hükmündedir, mühürü hükmündedir. Belki birer delal, birer ilanname hükmündedirler. Lisan-ı halleriyle derler ki biz öyle bir zatın sanatıyız ki bütün alemimizi, alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle icat ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Biz öyle bir zatın sanatıyız ki bütün bu alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle, kolaylıkla icat ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Evet. Zira hayvan şu alemin küçük bir firistesi ve mahiyeti insaniye şu kainatın bir misal-i musaggarı olduğundan bahsediliyor. Mesnevi-i Nuriye'de kainat bir şeceredir, bir ağaçtır. Anasır yani unsurlar onun dallarıdır. Nebatat yapraklarıdır. Hayvanat onun çiçekleridir. İnsanlar onun semereleridir. İfade edilmiştir. Evet, insan demek ki en kıymetli bir Semeresidir diyor. İnsanlar onun semeresidir diyor o ağacın. Hayvanatın çiçek, insanın meyve makamında olması hem hayvanlarda Esma-i İlahiye'nin insana nispeten daha az tecelli ettiği hem de hayvanların insanlara hizmet ettikleri manasını birlikte ifade etmektedir. Mahiyet-i insaniye şu kainatın bir misal-i musağarı olduğundan adeta alemde ne varsa insanda numunesi vardır. Misal-i musağar küçültülmüş misal demektir. Kainat büyük alem, insan ise onun küçültmüş bir numunesi olan küçük alemdir. Asa-yı Musa eserinde insanın bu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi olduğu ifade eder. Meyve ağacın küçültülmüş hali gibidir. Meyve ağacın küçültülmüş halidir. Ondaki çekirdek ağacın bütün hususiyetlerini netice verecek bir programa sahiptir. Çok önemli. Meyve ağacın küçültülmüş hali gibidir. Ondaki çekirdek ağacın bütün hususiyetleri, özellikleri netice verecek bir programa sahiptir. Nur Risalelerinde beyan edildiği gibi kainattaki levh-i mahfuzun küçük bir misali insanın hafızasıdır. Alem-i misalın bir nümunesi insanın hayalidir. Taşların misali kemiklerdir. Toprağın misali ise etlerdir. Ruhlar alemi insanın ruhuyla temsil edilirken bu varlık aleminin şehadet ve gayb, görünen ve görünmeyen iki kısma ayırmasının da bir küçük misali insanın bedeni ve ruhudur. Melekler aleminin bir küçük misali de insanın ruh dünyasında kaynaşan hissiyattır. Arş, arş bütün alemlerin bir idare merkezi olduğu gibi kalp de bir arştır. O da beden aleminin bir emir ve komuta merkezidir. Daha böyle yüzlerce cihetten insanlara kainat arasında bir münasebet vardır. Ağaç, meyve arasındaki münasebet gibi. Risale-i Nur Kulliyatında lemalar on yedinci lemada şöyle geçiyor. İnsan denilen sarayın cevherleri bir kısmı alem-i ervahtan, bir kısmı alem-i misaldan ve levh-i mahfuzdan ve diğer bir kısmı da hava aleminden, nur aleminden, anasır aleminden geldiği gibi hacatı ebede uzanmış, emelleri semavat ve arzın aktarında intişar etmiş.
Hulasa-i kelam, her şeyi nihayetsiz bir suhuletle yaratan, kolaylıkla yaratan Cenab-ı Hak bu kainat ağacından da bitkileri, hayvanları ve insanları yine nihayet derecede kolay yaratmaktadır. Allah'ın kudreti sonsuzdur. Bu sonsuz kudrete nispeten az ile çok, büyük ile küçük, zerre ile güneş, fert ile nef arasında bir fark olmadığını muhtelif risalelerde izah ve ispat edilmiştir. Kısmet olursa bundan sonra dördüncü Bürhan ile dersimize devam edeceğiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.